Gelen son haberlere göre başkan bu işi çözeceğini yakın çevresine söylemiş.
Hangi anlamda çözeceğini?
Yani Arda'nın bir sene daha kalmasına dönük. Çünkü çözmesi gereken konu şu: 17,5 milyon euro serbest kalma maddesi var. Bunu da verenler var. Aile tamam verin biz gidiyoruz dediği zaman bunu Milan'da verir, Dortmund'da verir. Dortmund kapıda bekliyor.
Ya abi niye beklemiyorsun?
Oyuncu daha çok Ajax'ı ve Leipzig'i tercih ettiği için Dortmund biraz dışarıda kaldı.
Aptal mı ya?
Gider.
Leipzig'i mi tercih ediyor?
O Arda öyle, evet onu duydum ben. Yani Dortmund'u reddetmiş.
Enteresan.
Ajax ya da Leipzig ama birinci sırada Ajax var. Ama başkan Arda'nın babasıyla, ailesiyle yakın ilişkisi, onlara çok güzel ilk böyle çıkışları zamanda başkanın çok iyilikleri dokunmuş. Çok yakın davranmış.
Ha, o zaman ahde vefayı bilen bir aile.
Tabii o zaman ama tabii çocuk da belli bir artık seviyeye geldi.
Güzel.
Muhtemelen 17,5'u kaldıralım diyecekler. Muhtemelen de ciddi bir ek para, maaş düzeltmesi verecekler. Yarın bu toplantılar başlıyor.
Yani bu hafta sonuna kadar netleşir mi Ahmet, yoksa bayramda da bunları konuşur muyuz?
Hafta sonuna kadar abi işte bak ne güzel söyledin. İnsanlar bayrama Fenerbahçeliler hocası da belli olarak girmek istiyor. Allah aşkına. Başkan Ali Koç ne dedi? Şimdi eleştireceğim, kusura bakmasın. Yani beni bu kararsızlıkları, Fenerbahçelileri bu kararsızlıkları sakız gibi uzuyor bir mevzu.
Hiç sorma.
Uzadı uzadığı zaman uzar. Ne dedi Sayın Ali Koç? Camianın evladı işte burada olmuş, bulunmuş bir isim olacak.
İki tane.
İki isim var dedi. Ya biri İsmail Kartal, biri Volkan Demirel.
Volkan.
Volkan Demirel bugün Hatayspor'un bir firmayla sponsorluk gününde ben düşünmüyorum, benim zamanım var dedi, çıktı. Kim kaldı geriye? İsmail Kartal.
İsmail.
Açıklayın İsmail Kartal'ı.
Acaba o mu? Ya da bir şey diyeceğim Ahmet.
Abi İsmail, hayır.
Niye bunu böyle deme deyip de oraya sıkıştırma gereği
Ha, tamam.
Evet, niye
hissetti Ali
Ha,
kısır döngü var
Koç'un ha?
işte
böyle ya?
Yani sen açık, önümüzdeki günlerde açıklayacaksın.
başkan orada öyle dedi. Ha, onu dedim işte.
Hayır bir de o da değil. Niye İsmail Kartal kısır döngüsüne girdin ya?
İşte onu diyorum.
Hayır o ayrı, bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi iki kişi var dedin. İki kişinin ismi belli. Biri düştü, İsmail Kartal. Açıkla bitsin bu iş. Açıklamıyor başkan. Çünkü hala görüştüğü, görüşeceği isimler var. Abdullah Avcı yeniden gündemde. Abdullah Avcı'ya Fenerbahçe taraftarının büyük tepkisi var. Ayrıca sizin camianın evladı dediğiniz kritere Abdullah Avcı uyuyor mu ya? Ben bu kararsızlık halini anlamıyorum. Ben de Montella ile görüşüldü, belli oranda anlaşıldı diyenlerdenim.
Ama orada da bir yan çizildi akşamki haberde.
Yalanlandı. İstediği kadar yalanlansın. Ya yarın Montella'ya dönse de şaşırmam Adil abi.
Evet.
Yarın Pereira nasıl yarım kalan hikaye döndü. Bir diğer Portekizli Jesus yarım kalan hikaye dense şaşırmam.
Benim itirazım şu Ahmetciğim.
Fenerbahçe...
Sen iki kişinin üzerine niye bunu yoğunlaştırıyorsun? Montella'yla da görüşebilirsin. Herkesle görüşebilirsin.
Hadi geçtim orayı. Madem yoğunlaştırdın. Volkan kendi dedi düştü bu denklemden. Abi açıkla İsmail Kartal'ı, bitsin gitsin.
Bence İsmail değil.
Ya görüşülen isimlerden biri de zaten şu anda İsmail Kartal'ın tek aday olmasına rağmen açıklanmaması, o açıkladığı kritere göre tek aday.
Abi İsmail değil.
Hala başkaları da var demek.
Yok abi, İsmail değil.
Şimdi başkanın o zaman kendi lafını yemiş olmuyor mu abi?
Ben anlatacağım sana.
Ya zaten mesele
Ya
Camianın evladı.
burada.
başkan
Abdullah Avcı camianın evladı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
değil ya.
Genel kurulda Sayın Ali Koç vücut kimyası kayboldu.
Çok kötüydü. Çok kötüydü.
Ya
Bence çok sağlıklı verilmiş bir laf değildi bu.
Değildi, baskı altında.
O vücut dilinin ve vücut kimyasının bozulmasından sonra gayri ihtiyar bunu söylediğini düşünüyorum. Yani o diyebilir ya biz bunu iki kişi dedik ama şartlarda alışamadık. Biz görüşmelere devam ediyoruz de 3-5 gün içinde de halledeceğiz de. Montella ile çok ciddi anlamda görüşüldüğünü ben biliyorum Ahmet.
Evet abi.
İsmail Kartal noktasında halen benim bir şüphem var. İsmail Kartal medyaya pompalanıyor gibi görünüyor ama çok sürpriz bir isim çıkabilir.
Ya büyük ihtimalle İsmail Kartal olacak ama halen tek verdiği kritere göre tek aday o kalmasına rağmen onu açıklamaması hala başkalarını da görüşüyor, arayış içinde olduğunu gösteriyor.
Arayış içinde olması.
Ben de diyorum ki Sayın Başkan, kendinizle çeliştiğiniz bu kaçıncı örnek?
niye